Arkadaşlar bugün evde pide yapımını anlatacağız. Bunun için bir adet yaş mayamızı kabımıza aldık. Bir çay bardağı ılık su, iki yüz miligram sütün hepsini boşaltıyorum. Bir çay bardağı da sıvı yağ alacağım. Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı da tuz atacağım. Hamurumu yoğuracağım. Alabildiği kadar yumuşak bir hamur yapacağız. Sonra mayalanmasını bekleyeceğiz hamurumuzun. Benim mayam buzluktaydı. Biraz erimesi zor olacak. Mayamı erittim. Şimdi şöyle iki ölçek un koyayım. Yoğuralım. Sonra biraz daha koyabiliriz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurdum. Kulak memesi kıvamında bir hamur oldu. Şimdi bunu yarım saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Ben o arada iç harcını hazırlayacağım. Bunu sıcak bir ortamda bekleteceğim. Evet arkadaşlar, yarım kilo kıyma. Benim buzluktaydı, biraz don, hatta çözülmemiş. Böyle elimle parçalıyorum ki çabuk çözülsün diye. Yarım kilo kıymamızın içine bir adet büyük bir baş soğan. Ben rondodan geçirdim. Siz ister doğrayabilirsiniz, ister rendeleyebilirsiniz. dokuz on tane kadar yeşil sivri biber. Onu da rondodan geçirdim. dört tane domates. Onu da rondodan geçirdim. Ve bir kaşık domates salçası, bir tatlı kaşığı kadar da biber salçası kullanacağım. Bunları karıştıracağım güzelce. Biraz karabiber koyacağız. Şöyle göz kararı bir tatlı kaşığı diyelim. Bir tatlı kaşığı da arzuya göre tuz. Maydanoz, kuru maydanoz kullanacağım ben. Taze maydanozum kalmamış. Bunları güzelce böyle Yedireceğim. Biraz da içine yağ koyalım. Çok az. Şöyle yumuşaklık versin. Şimdi hamurumuz mayalanınca bu da iyice kıymam da çözülür. Güzelce karıştırırım. Arkadaşlar iç harcımızı hazırladık. Soğan, biber, domates, maydanoz. Böyle harcımızı hazırladık. Karabiber, pul biber, isteğe bağlı kimyon koyabilirsiniz. Hamurum da mayalandı. Şimdi hamurumdan biraz şöyle tezgahıma un sepeleyeceğim. Şöyle hamurumu fazla örselemeden şöyle parçalara ayıracağım. Bunları şöyle yuvarlayacağım. Şöyle koyacağız. Şöyle ben açmasını göstereyim size, bir tane yapalım. Oval açacağız. Tezgahıma unumu aldım. Oklavayla da açabilirsiniz. Merdaneyle de açabilirsiniz. Açmayı bilmeyen arkadaşlar merdane ile daha kolay açabilirler. Çok ince olmayacak. Çok kalın da olmayacak. Hamurumuzun kalınlığı. Bu biraz bezesi küçük olmuş. Onu böyle küçük yapalım. Daha sonraki büyük yaparız. Şöyle ovalı açtık. Evet, biraz daha açayım. Şöyle elimizden şöyle oval şeklini verelim. İç harcımızı koyalım. Şöyle ortasına yayalım. Şöyle kenarlarına da koyalım. Kenarları boş olmasın. Daha sonra şöyle şöyle yapıp şu ortasını, şey kenarlarını şöyle şöyle yapacağız. Şöyle birleştireceğiz. Böyle yapacağız. Aslında çok da küçük olmamış. Tam fırın tepsisine göre olmuş. Yumaklarım.
Bunu atarken kenarlarına yumurta sarısı süreceğiz. iki yüz derecelik fırında pişireceğiz. Benim biraz yerim dar oldu. Açamıyorum. Oval şekli vermek için şöyle elimizden biraz açtıktan sonra şöyle yapabiliriz. Ondan sonra uzunlamasını açarız. Evet. Bu da oldu. Şöyle kenarlarına da gelsin. Evet, şöyle yapıyoruz. Şöyle. Sonra şunu şöyle toparlayalım. Aynen bu şekilde hamurlarımız bitesiye kadar devam edeceğiz. Arkadaşlar bir tepsi dört tane aldı. Ben hemen bunların kenarına yumurta sarısını sürüyorum. Bir tane yumurta sarısı koydum. Çok az da sıvı yağ koydum içine. Siz de öyle yapabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Sade yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Şöyle yapacağız. Şöyle yapalım. Sürelim ve fırınımıza verelim. Oldu herhalde her tarafına. Denk geldi. Şuraya biraz olmamış. Evet. Şimdi önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırına pişmesi için veriyorum. Orta gözüne koyuyorum. Ortadan dengeli bir şekilde pişsin diye. Arkadaşlar pidelerimiz fırından çıktı. Şöyle bir tanesini servis kabına alıyorum. Şöyle. Afiyet olsun.